Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. HavaLI TV'den selamlar, saygılar. Bugün sizlere arkadaşlar Karakin haritasını ve Karakin haritasında hangi özellikler var, neleri içerir bunları göstermeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Karakin haritası arkadaşlar 64 kişiyle başlıyor. Şu an 62 kişi, 63 oldu. Küçük bir harita. O kadar büyük değil. 5 tane şehri var, büyük şehri. Şöyle alanın yani haritanın etrafında onlar da. Diğer yerler tamamen dağlık arazi ama küçük küçük evler de var. Şöyle bir şey var ekstra olarak. Loot'u çok zengin arkadaşlar. İndiğiniz her yerden loot bulabilirsiniz. O konuda sıkıntı yok. Hani nereye inseniz bolca miktarda loot var. O şekilde ayarlanmış bir oyun. Sonrasında arkadaşlar burada araç yok kesinlikle. Hani araçsız bir şekilde koşarak ya da işte cover alarak ilerlememiz gerekiyor ama haritayı öyle bir yapmışlar ki gördüğünüz gibi bakın her yer kayalık, taşlık, arazi. Hani bolca miktarda cover alınabilecek yerler var. O yönden sıkıntısı yok. Şöyle bir etrafıma bakayım, gelen giden var mı? Loot'u çok zengin yalnız arkadaşlar. Hani öyle lootsuz kalmazsınız. 10 kişi aynı yere inseniz doyurur. Öyle söyleyeyim yani size. Hemen gördüğünüz gibi zaten loot'umuzu yaptık. Burada bir yandan da arkadaşlar G36 yani Vikendi'nin silahını buraya eklemişler. Zaten biliyorsunuz Vikendi'yi kapattılar. Karakin'i bu şekilde açtılar. Hani karlı bölümden direkt şeye geçmiş olduk. Çöllü haritaya geçmiş olduk. O da ayrı bir ironi olmuş zaten. Yapışkan bomba var. Normal bomba yok. Az önce aldım. Şimdi onu da göstereceğim. Belli yerlere atabiliyorsunuz arkadaşlar. Hani her yere patlatmıyor yani. Bütün duvarları patlatmıyor ama bu şekildeki duvarları bakın şöyle gözüken yerler belli. Buraları patlatıp açabiliyorsunuz bu şekilde. Yakında durmamak lazım. Müzik çalarak müzik eşliğinde hemen açılıyor. Tüneller var haritanın içerisinde arkadaşlar. O tünellerden işte bayağı bir loot var. Onları da almak gerekiyor. Bot galiba. Botçuk. Ben dur. Silah alayım dedim. Şöyle hemen. Senin de bir lootuna bakalım neler varmış. Dikey var, alalım. Tamam.
İlerlemeye devam edeyim arkadaşlar. Bir de bu haritada Panzer adı verilen bir silah var arkadaşlar. Panzerle tek atımlık yalnız. İşte roket atar yani bildiğiniz roket atar. Tek atımlık, hemen onu attığınızda envanterinizden, elinizden yok olup gidiyor. <coughs> Çok pardon. Bu haritada en önemli özelliklerden biri de arkadaşlar bahsettiğim gibi 3x arkadaşlar. Yani sadece 3x var. En yüksek scope. 2x, 3x işte lazer ve holo var. Ama airdroplarda da yine 8x gibi şey bulabiliyoruz. Silah bulabiliyoruz. O da var yani, eklenmiş. Şimdi arkadaşlar alan şeklinde oynamam lazım. Bu haritada şöyle bir şey daha var arkadaşlar. Onu da söylemem gerekiyor sizlere. Kesinlikle duvarları cover olarak çok şey yapmayın. Duvarlardan da geçiyor mermiler arkadaşlar. Hani tamamen bütün duvarlardan geçiyor mu tam olarak onu bilmiyorum. Ancak birçok duvardan geçiyor diye biliyorum haritada. Panzer görürsem size onu da göstermeye çalışacağım. Ve şöyle bir şey daha var arkadaşlar. Bakın haritada şurada siyah bölgeye ismi verilmiş ancak mor. Burada kesinlikle bulunmayın. Yani bir siren sesiyle uyarı veriyor ve ondan sonra bombardımanda tamamen yok ediyor. Yani orayı tamamen yok ediyor arkadaşlar. Evde dahil yani. Evde bile bulunsanız orada yok olursunuz. İşte tünellerden birini bulduk arkadaşlar. Hemen size şöyle göstereyim. Şöyle açmamız gerekiyor. Yoksa kapalı tünel. Bu şekilde hemen tünele inip tünelden istediğimiz kadar lootlanabiliyoruz. Bayağı bir loot zengin tünelleri. Bakın burada kar 98 işte yani şu yapışkan bombayı alalım. Üst taraftan sanki bir ses aldım. Bakın gördüğünüz gibi neredeyse her şey var. Yani lootsuz kalmamız çok zor değil. Şuradan bir yere daha gidiliyor mu arkadaşlar? Çıkmak istiyorum buradan. Ama kapalı yer diye biliyorum orasını. Şuradan çıkayım. Kapalı. Burası zaten açmamız gerekiyor. Şöyle hemen buraya da yapıştırıyoruz.
Açıldı. Çıkarken dikkat etmemiz lazım çünkü ses yaptık. Her an birinin pususuna düşebiliriz. Evet. Temkinli bir şekilde ilerleyelim. Adamlar nerede? Onları da görmek istiyorum bir yandan. Hani rush'ta oynamıyorum arkadaşlar. Haritadaki özellikleri ve yerleri sizlere göstermeye çalışmak için hani inceleme şansımız olsun. Ama aynı şekilde yine kill almak da istiyorum. Adamları da bulmak istiyorum. Fakat hiçbir çatışma sesi, ne bileyim, birbirine giren görmüyorum şu anda. Neredeler hiçbir fikrim yok. Alanın ortalarına doğru ilerliyorum. Şuraya bir airdrop düşmüş. Sanırım oraya gelirler. Yani daha alan gördüğünüz gibi kapanmadı bile. Bolca vakit var. Bir pusucuya düşmek istemiyorum. Burasını biz mi açtık? Açmamışız ama girmeye de gerek yok arkadaşlar. Gördük zaten tüneli. Lootumuz var. Airdrop'a doğru oynayalım. Bir panzer bulursam size onu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Bazı yerlerde var. Ancak airdroplarda da var panzer. Aynı şekilde. Gördüğünüz gibi her yerde cover var arkadaşlar. Yani o yüzden <clears throat> rahat bir şekilde ilerlenebiliyor oyunda. 20 kişi kaldı. Neredeler? Görmüyorum. Hiç çatışma sesi yok. Biz bu kadar uzak mıyız bunlardan ya? Yeni alan da verildi. Ama kimseyi göremiyorum. İlerleyeceğim arkadaşlar. Yani haritayı da koşa koşa ilerlemek de ne bileyim bana biraz tuhaf geliyor. Böyle burada birini gördüm. Dur orada, dur orada, dur orada, dur orada, kıpraşma. Hop. Ah be. O nasıl gitmedi ona?
Tamam, bana mı oynuyorsun? Gel o zaman. Kapışalım. Kardeş. Nereye oynadı? Çok kötü bir spreydi. Seni kaçırmamam lazımdı. Adam bayağı hareketliydi arkadaşlar. 2x'e maalesef kör gibi atıyorum arkadaşlar. Fazla scope şeyi olmadığı için 2x adam vurmak neredeyse zor yani. Benim için zor. Alışık değilim çünkü 2x'e. M4'te alışık değilim. Yani sen orada mı duracaksın cidden? Bir molotof bir şey de yok. Yani adamı oynamak istiyorum arkadaşlar ama pusuyor. Şuralardan da arkalanmayalım. Eminim dolaştı. Neredesin sen ya? Nereye gitmiş olabilirsin ki? Arkasında mısın? Aynen orada. Oğlum sen niye gezip duruyorsun ya? Şuna bak ya. Yani güzel taktik arkadaşlar. Bombayı sağına atıp solundan vurmak. Yani bence gayet başarılı. Şu 3x'i almak istiyorum. Komp var mı sende? Yok. Biraz daha mermi fena olmaz. Tamam. Alana acilen gitmem gerekiyor. Çok oyalandım buralarda. Son 7 kişi kaldı. Yanıma drop düşmüş.
Alırsam kask yelek bakımından iyi olur. Çok oyalandım zaten. He, sis atmışlar. Orada adam var. Aşağıda da adam var. O ona oynadı. Tamam. Ben şöyle biraz sağdan gideyim arkadaşlar ki tuzaklarına düşmeyeyim. Oo, bayağı iyi. Adamları göremiyorum yalnız. Biraz daha yaklaşmak istiyorum. Alan dışındayım. Yerimi belli edip direkt adamların açısına girmeyeyim. Sonrasında oynayamam. Umarım buralardan gelen yoktur. O onu bitirdi sanırım. Nerede? Sesi aldık. Bana mıydı? Sağdaki ne yaptı? Neredesin? Heh, şimdi gördüm. Altta inşallah kimse yoktur. Bunu aldık. Şunu gördüm. <clears throat> Umarım arkalanmam. Lan nasıl sıkıştım ben buraya? Yani o duvarda kaldım mı cidden? Alan geliyor ama.
Hadi ama. Oynamalısın. Oy! Fırsatçı seni. Seni göremedim ama. Şimdi gördüm. Aynen kanka, sen öyle ilerle. Şurada biri var mı? Bakmak istiyorum. Yok. O bana yaklaşıyor sanırım. Canı çok az, oynamam gerekiyor. Aa! Nasıl ya? O kadar da vurdum. Headshot diye de düşmedi ya. <laughs> Büyük şanssızlık. Yani arkadaşlar yani yarım bir haritada bu kadar kille çıkmak istemezdim ancak yani düşmemesi de ilginç oldu. O adamı o kadar arkasından vurdum. Sonrasında headshot vurdum. Yani nasıl düşmedi? Hayret ve ben düştüm. Ve full canlıyım. Değişik. Bunu tekrar izleyeceğim. Ama videomuz burada bitsin arkadaşlar. Amacımız zaten, genel amacımız burada size videoyu Karakin'i tanıtmaktı daha doğrusu. Hani Karakin'de neler var, neler yapılabilir, nasıl oynanılabilir, içeriğinde neler gözüküyor, bunları size göstermekti niyetim. Umarım güzel olmuştur, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, videoyu unutmayın lütfen. Yani abone olursanız, desteklerseniz kanalda sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Hani nasıl, harita güzel mi, hoşunuza gitti mi, neler düşünüyorsunuz, bunları da öğrenmek istiyorum. Yine daha videolar gelebilir bununla ilgili. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.